iki bin yirmi hepimiz için zor ama bir o kadar da öğretici bir seneydi. Değişmek ve dönüşmek için potansiyelimizi kullanma ve harekete geçme fırsatı yakaladık. Yıllar içinde hayata geçirilebilecek projeler, aylar, haftalar, hatta günler içinde hazır hale getirildi. T R T E B A kanallarını on gün içinde kurduk ve yirmi üç Mart'tan bu yana içeriğini zenginleştirerek kesintisiz yayın yapıyoruz. Uzaktan eğitimin ana mecrası haline gelen E B A, bugün dünyanın en çok ziyaret edilen eğitim sitesi olarak hizmet veriyor. Uzaktan eğitimde her çocuğumuzun adil erişim hakkını korumak için E B A destek noktaları kurduk. Cihaz ve internet desteği sağladık. Dijital kaynaklar başta olmak üzere nitelikli ve eğitici içerikler hazırladık. Çocuklarımıza sunduk. Özel gereksinimli çocuklarımızın yeri çok ayrı. Onların eğitim süreçlerinin sekteye uğramaması için mevcut eğitim imkanlarımızı çocuklarımızın ihtiyaçlarına uyumlu hale getirdik. Okullarımızı hijyen konusunda T S E standartlarına uygun şekilde sertifikalandırdık. Okullarımızın maske ve dezenfektan ihtiyacını karşılamak için çıktığımız yolda meslek liselerimizle ve hayat boyu öğrenme kurumlarımızla bugün üretim arzımızı tüm Türkiye'ye ve hatta dünyaya sunmaya başladık. Elazığ, Malatya, İzmir depremlerinde, Giresun Dereli sel felaketinde okul binalarımızın büyük çoğunluğu daha önce yapılan güçlendirme çalışmalarımız sayesinde sapasağlam kaldı. Biz psikososyal destek ekibimizle çocuklarımızın ve ailelerimizin yanı başındaydık. Öğretmenlerimizle sürekli temas halindeydik ve onların mesleki gelişimleri için afet yönetiminden bilgi işlemsel düşünmeye, yapay zekadan siber güvenliğe kadar sayısız çevrim içi kurs ve seminerler verdik. Çocuklarımızın TIMSS iki bin on dokuzda sergiledikleri performansla Türkiye'nin başarı grafiğinin yükselmesi iki bin yirminin en gurur verici haberlerinden biri oldu. iki bin yirminin tüm zorluklarına karşın biz bu yıl eğitim stratejimizi kapsayıcılık, adalet ve erişilebilirlik üzerine kurduk. Bu stratejinin uygulayıcıları ise fedakar eğitim neferlerimiz oldu. iki bin yirminin getirdiği zorluklardan büyük tecrübeler kazandık. Bu tecrübelerle artık daha güçlüyüz.